Merhaba, ben Esen Blake, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim yazın çok severek yediğim e, ve bayılarak yani yaptığım, çocukların da çok sevdiği bir yemek tarifi vereceğim. Nedir bu yemek tarifi? Zeytinyağlı bezelye tarifi. dört tane malzememiz var tuz dışında, bir de tuzumuz var tabii ama bezelyemiz var. Böyle bir kiloya yakın, benimki sekiz yüz dokuz yüz gram civarında. Yaklaşık bir iki üç yemek kaşığına doğradıktan sonra iki üç yemek kaşığına denk gelecek kadar dereotum var. Bir orta boy soğanım var, iri iri doğradım ve yaklaşık üç dört kaşık zeytinyağı var. Bir de alabilirsem şurada unuttum. Hı, suyum var. Buradaki su mecazi, bu görüntüsüne aldanmayın. Ben size tarif verirken ne kadar su koymanız gerektiğini söyleyeceğim. E, malzemelerimiz bu kadar. Yapımı inanılmaz kolay. Yanında beyaz pilavla servis ettiğinizde şahane bir yemek oluyor. Umarım beğenirsiniz. Şimdi nasıl yaptığımızı hızlıca göstereceğim. Ocağımın altını açtım. İçine yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Ve bu zeytinyağımda sızma zeytinyağı kullanıyorum ben. Ve bu zeytinyağında soğanlarımı çok az kavuracağım. Çünkü bu zeytinyağlıya ben şeker koymuyorum. E, soğanın kendi tadının çıkmasını istiyorum. İçine çok az e, soğan koyup kavurduğunuzda o tatlılığı zaten veriyor. Bir de biliyorsunuz bezelye de zaten tatlı bir e, sebze olduğu için daha fazlasına gerek yok. Bunu böyle hızlıca bir üç dört dakika kadar kavuracağım. Soğanlarım istediğim gibi hafif böyle şeffaflaştı ve kavruldu. Ben içine bezelyelerimi ekliyorum. Şöyle karıştıracağım. Üzerine de bezelyelerimin böyle neredeyse üstüne gelecek kadar su ekliyorum. Şimdi bu kaynamaya başlayacak. İçine ben tuz da atacağım. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Bezelyelerim yumuşayana kadar pişirmeye devam edeceğim. Şöyle bir bir buçuk çay kaşığı kadar da tuz attım. Çok az da karabiber eklemek istiyorum. Normalde zeytinyağlı olmaz ama buna çok yakışıyor. Çok az koydum. Şöyle bir karıştıracağım tekrardan. Kaynamaya başladığında altını kısacağım ve bezelyelerim pişene kadar e, pişirmeye devam edeceğim. Zeytinyağlı bezelyem hazır. Ben böyle güzelce e, pişmesini bekledim. Rengi değişti, sizi korkutmasın. Bunun rengi değişiyor. Ben şimdi buradan şöyle çok az bırakayım. Çok büyük bir parçasını bu iki üç yemek kaşığının bezelyemin içine atıyorum. Ve şöyle güzelce karıştırıp o sıcağın içinde e, aromasını almasını istiyorum. Şöyle karıştırdım. Şimdi bunu servis edeceğim.
Şöyle koyayım. Bu bekledikçe diğer zeytinyağlar gibi çok daha lezzetli oluyor. Ee, dediğim gibi ben buna bayılıyorum. Sıcak olarak da çok lezzetli oluyor ama soğuk olarak gerçekten inanılmaz bir tadı oluyor. Ee, yazları çok çok lezzetli, yenilebilecek bir yemek tarifi. Ben şunu şöyle servis ediyorum. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Suyu biraz fazla dökülebilir üzerine ama bunu şu şekilde servis kaseme dökeceğim. Evet. Şahane oldu. Bu da benim bezelyem. Üzerine de şöyle taze maydanozunu atayım. Bu dediğim gibi çok çok lezzetli bir zeytinyağlı oluyor. Umarım denersiniz. Kanaldaki diğer tariflere bakmayı, e, beğendiğiniz videolar varsa beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve mutfağın tadını çıkartmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.